Şu anda canlı yayında olduğumuz Bursa Manşet ve Kanal 16'da aramızda değerli basın mensuplarımıza ve değerli misafirlerimize de onlara da hoş geldiniz diyelim. Türkiye yeni yüzyılında yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilleri seçimlerinde bizleri bir araya getiren Milliyetçi Hareket Partisi Bursa 1. Bölge Milletvekili adayımız Sayın Metin Çoraklı Bey'i konuşmalarını yapmak üzere sahneye, mikrofona davet ediyorum. Şöyle güçlü bir alkışla kendisini davet ediyorum. Buyurun efendim.
İl Başkan Yardımcılarım, Osman Gazi İlçe Teşkilatı, kıymetli hemşerilerim, değerli basın mensupları, değerli muhtarlarım. Davetimize icabet ederek çıkmış olduğumuz bu yolda beni yalnız bırakmadığınız için hepinize canı gönülden teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Malum olduğu üzere 14 Mayıs 2023'te Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri yapılacak. Yıllardır içerisinde bulunmaktan onur ve gurur duyduğum Milliyetçi Hareket Partisi listelerinden 1. Bölge Milletvekili adayı olmuş bulunmaktayım. Bu vesileyle bana bu onuru yaşatan başta Genel Başkanım Devlet Bahçeli, Genel Sekreterimiz İsmet Büyükataman ve İl Başkanımız Cihangir Kalkancı'ya sizlerin huzurunda bir kere daha teşekkür etmek istiyorum. Ben devletine bağlı, milletine aşık, bayrak inmez, ezan dinmez diyen kardeşiniz çıkmış olduğum bu yolda bana desteğinizi esirgemeyeceğinizden eminim. Değerli hemşerilerim, bizler Cumhur İttifakı ortağı Milliyetçi Hareket Partisi olarak Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. 28. dönem milletvekili seçimlerinde de Milliyetçi Hareket Partisi olarak kendi listelerimiz ve kendi amblemimizle seçime katılmış bulunmaktayız. Bu vesileyle sizlerden Cumhurbaşkanlığı seçiminde Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, milletvekili seçimlerinde ise MHP listelerine oy vererek dolayısıyla kardeşinizi desteklemenizi bekliyorum. Bizler hiçbir duamızda kuru soğan veya patates için dua etmedik. Bizim duamızda vatan vardır. Bizim duamızda bayrak vardır. Bizler ezanlar dinmesin, bayrak inmesin diye dua ettik. İtin derdi et, yiğidin derdi devlettir. Seçim propagandasında bahar vaat eden, söz verenlere de buradan seslenmek istiyorum. MHP milletvekili adayı, ülkücü bir kardeşiniz olarak ben de buradan sizlere söz vermek istiyorum. Söz veriyorum. Kandil'e bahar gelmeyecek. Söz veriyorum. İmralı'ya bahar gelmeyecek. Söz Veriyorum. FETÖ'cülere bahar gelmeyecek. Bizler var oldukça ülkemizi bölemeyecekler. Okçular Tepesi'ni terk etmeyecek. Teşekkür ederim. Saygılar sunarım.
Sayın Vekilimize bu güzel konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Bir güçlü alkış daha alalım Sayın Vekilimize. Allah bu yolda daim kılsın. Rabbim her zaman yanında olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Efendim fazla da uzatmaya gerek kalmadan sizlere afiyet olsun diyoruz. Katılımlarınızdan dolayı milletvekilimiz adayına kendi şahısları adına çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de afiyet olsun efendim. Bereketli olsun inşallah.